Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde şekil menüsünden kabartma komutunu göstereceğim. Bu komut katı malzemenin yüzeyinde kabartma işlemi yapmak için kullandığımız bir komuttur. Veya bir yüzeyimiz varsa bu yüzeyimizde de kabartma işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Blok komutunu aldım. Tam merkeze bir bloğumu oluşturuyorum. Taslak ekliyorum. Yüzeyime bir çizim oluşturuyorum. Çizgi komutumu aldım. Bir taslak oluşturuyorum. Çizimden çıktım. Kabartma komutuna geldim. Yüzeyimi belirledim. Eğrimi belirliyorum. Buradan kalınlığımı veriyorum. Offset'imi elli milimetre dedim. Yönümü belirliyorum. Z yönünde olmasını istedim. Eksenine yukarı doğru bir kalınlık vereceğim. Buradan açılı bir şekilde oluşmasını sağlayabiliyorum. yirmi milimetre dedim. Temel dedim. Buradan pah veya radius kırabiliyorum. Dairesel dedim. Radius oluşturacağım. Her iki tarafa diyorum. beş milimetrelik bir radius oluşturmasını istedim. Buradan eğrileri koru diyerek ise yapmış olduğum çizgimi de korumuş oluyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi radiuslarımı oluşturdum. Açılımı bir şekilde vermiş oldu. Tekrar tanımla dedim. Eğim açısını düşürüyorum. on beş milimetre diyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi işlemimi gerçekleştirmiş oldum. Radiuslarımı da kırdım. Yine tekrar tanımla diyorum. Bu sefer pah kırmasını istiyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi her iki tarafa pah, pah kırmış oldum. Tekrar tanımla dedim. Ben sadece alt tarafa veya üst tarafa pah kırmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi sadece alt tarafa pah kırmış oldum. Tekrar tanımla dedim. Bu sefer offset diyerek sadece üst tarafa pahımı kırmış oluyorum. Buradan yine açımı oluşturabiliyorum. Eğimimi düşürdüm biraz daha. on derecelik bir eğimimi oluşturuyorum. Yine tekrar tanımla dedim. Bu sefer yönümü aşağıya doğru vererek bir kesme işlemi yapıp profilimi gerçekleştirebiliyorum. Yine açılı bir şekilde en alt tarafta pahımı kırmış bir şekilde profilimi oluşturdum. Tekrar tanımla dedim. Buradan offset dediğim zaman okeyliyorum ve gördüğünüz gibi çizgim yapmış olduğum taslaktan dışarı doğru bir kalınlık veriyor ve bu kalınlığa göre işlemini gerçekleştiriyor. Burada orta, orta diğeri ise yine gördüğünüz gibi bu sefer on değil beş milimetrelik bir dışarı doğru kalınlık oluyor ve bu kalınlığa göre işlemini gerçekleştiriyor. Kabartma komutunda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.